Mücadelenin ardından Leroy Sané ile birlikteyiz. İlk kez Galatasaray formasıyla bir hazırlık mücadelesinde forma giydi. Öncelikle şunu sormak istiyorum Fatih. İki yıl önce Bayern Münih formasıyla bu statta sahadaydı. Şimdi iki yıl sonra Galatasaray formasıyla ilk sahaya çıktığında, maç öncesinden bahsediyorum, neler hissetti taraftar? Çünkü onu çağırdı ve üçlü çektirmesini istedi.
Du warst vor zwei Jahren hier mit dem F C Bayern Trikot, heute bist du mit dem Galatasaray Trikot hier. Als du heute zum ersten Mal auf den Platz gekommen bist, vor dem Spiel, was waren deine Gefühle, auch als die Fans dich dann zum äh, Schlachtruf gerufen haben? Was war dein, was waren deine Gefühle?
Ja, ich habe schon, ja, wie gesagt, mit Bayern hier gespielt, da war schon eine super Atmosphäre. Ähm, na klar, habe mich auch heute schon riesig darauf gefreut, dass ich heute schon ein paar Spielminuten äh, bekommen habe. Ähm, na klar, habe ich mich auch schon ein bisschen darauf gefreut, äh, zu den Fans äh, und mit denen zusammen zu feiern. Ähm, man kennt das natürlich, das ist sehr bekannt hier. Ähm, wie auch die, mich die Fans hier bisher äh, empfangen haben, war es natürlich sehr, sehr froh. Bin sehr, sehr dankbar darüber. Ähm, ich weiß doch, da kommt noch einiges auf mich zu. Ähm, darauf freue ich mich auch natürlich noch riesig und ähm, ich hoffe, dass wir eine sehr gute Zeit zusammen haben werden.
Tabii Bayern Münih'le burada oynadığımız zaman da çok iyi bir atmosfer vardı. Bugün de çok iyi bir atmosfer vardı ve aslında buraya bugün gelirken de çok heyecanlıydım ve mutluydum. Bu atmosferi yaşayacağım için çok mutluydum. E, açıkçası taraftara minnettarım. Geldiğim günden beri bana çok yakınlık gösteriyorlar. Çok sıcakkanlı davranıyorlar. Ve bunun da bugün de sınırlı kalmayacağını da çok iyi bildiğim için çok mutluyum aslında. E, onlara çok teşekkür ediyorum bana yaşattıkları için. E, bugün de aslında maç boyu sadece mutluluk hissettim.
E, sonrasında ısınmaya geçti. E, maçın ikinci yarısında oyuna girdi ve her top ayağına geldiğinde müthiş bir tezahürat vardı. İlk kez forma giymesiyle ilgili neler söyleyecek?
Eigentlich schon mit dem Beginn deiner Aufwärmphase gab es schon frenetischen Applaus für dich und dann, als du dann reingekommen bist, war es eine Riesenstimmung und dann bei jedem Ballkontakt haben die Fans gefeiert. Äh, was hat das mit dir gemacht?
Ähm, ja, das motiviert mich auf eine Art. Ähm, bin auch sehr, sehr dankbar darüber. Es freut mich natürlich, pusht mich sehr. Ähm, ja, ich hoffe, dass ich eine sehr gute Zeit haben werde. Ähm, ich werde alles geben. Freue mich auf die, die Saison, wenn es richtig losgeht, auf die Fans. Ähm, und dann hoffe ich einfach nur, dass wir eine sehr, sehr gute Zeit zusammen haben werden und äh, viel feiern werden.
Açıkçası çok heyecan verici, çok güzeldi ve açıkçası yine buradan teşekkür etmem lazım. Ya hep mutlulukla da tarif edebilirim aslında. Çünkü yani e, bugün oynayacağım için de çok mutluydum. Yani dakika alacağımı bildiğim andan itibaren de çok mutlu oldum. Ve e, yani bu andan itibaren başlayan mutluluğun, hani dakikalarının artması, daha çok oynamam, taraftarın daha coşkulu olması, bunlar beni çok heyecanlandırıyor, çok motive ediyor. Benim için çok motive edici bir unsur bu. Ee, inancım şu ki çok başarılı olacağız, birlikte çok güzel bir vakit geçireceğiz ve hep birlikte mutlu olacağız.
İnşallah biz de her başarıdan sonra daha güzel röportajlar yapmaya devam ederiz.
Und wir hoffen, dass wir nach jedem schönen Erfolg dann mit dir ein schönes Interview machen können.
<laughs> İnşallah. <laughs> Danke, abi.
Danke.
Thank you.
Teşekkürler. Teşekkürler Fatih sana da. Leroy Sané'ye teşekkür ediyoruz. Ee, ilk kez Galatasaray formasıyla sahaya çıktı ve mücadele etti. İlk görüşleri böyleydi. Tabii bundan sonraki süreçte daha uzun ve daha güzel röportajlarla yine karşınızda olacağız.